Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Granny animasyonu izleyeceğiz. Yanımda Umut var, bana eşlik ediyor.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Granny animasyon izliyoruz. Hani arkadaşlar devamını hatırladınız mı?
Devamını.
Hani başlıyoruz arkadaşlar.
Bu e, attığımız videonun devamı arkadaşlar.
Ama yeniden bakma bakıyoruz ama yeniden. Yeniden bakalım. Bakalım.
Like, like, please. Thank you.
Teşekkürler dedim. Arkadaşlar bunun devamına bakacağız. Daha hatırlarsanız iki dakikalıktı o. Bak şimdi on dakikalık arkadaşlar.
Aynen.
Ama dede işiyordu. Oğlum çok komik şarkı söylüyor ama değil mi?
Where are you? Do you want to play hide and seek?
Baktık
Arkadaşlar zaten buraya kadar izlemiştiniz. Değiştirelim yani ilerletelim.
Boşver ilerletelim ya.
Yani.
Bakalım. Çok komik diyor. O yüzden bakalım.
Efekt olduğu nereden belli baksana.
<laughs> Dedenin suratına bak.
Ay! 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 Ya! Ay bir de suratını siliyor.
Hasan. Evi su basmıştı ben bakmadığımda. Evi su basmıştı. O, o zaman da kürek çekerken şarkı söylüyordu. Bu şarkı söylüyordu. <laughs> Arkadaşlar bakalım hala. Uf.
Ay şuna bak ya.
<laughs> Granny'yi bayıltacaktı. Ağzından öpüyordu. Hadi bakıverelim. Evet.
Ama söyleyince keyfi kalmıyor ki.
Arkadaşlar çok komik. Hasan istersen şöyle bakalım, yan bakalım.
Pisliğe bak ya, pisliğe bak. Kokuna baksana. Gözlerine baksana Umut.
Hmm, yeşil burada gözü.
Ha burada kalmıştık arkadaşlar. Burada video bitmişti değil mi Umut?
Hı hı. Hı. Oo!
Granny. Granny.
Adam kalkar mısın?
Tövbe yarabbim. Öpüyor ya.
Adam kalkar mısın?
Allah. Allah. Suya bakın arkadaşlar, su su su, su yaptı. Her taraf su oldu. Daldı. Granny daldı. Granny. Granny.
I see you. Granny, I'm hungry.
Arkadaşlar çok komik ya. Arkadaşlar.
Do you want to play hide and seek?
Te baktıktan diyor.
I'm hungry.
Okay, well.
I see you. I'm hungry.
Oha.
Gemiye ne oldu?
Bilmiyorum, bakamadım ki.
Where are you?
Ana örümcek.
Örümcek bunlar bir şey yapmaz ki.
Kaçıyor.
Arkadaşlar video bitecek mi? Az kalmış. beş dakika kalmış.
Adam orada sıkıştı.
Vay, bahçeye gitti.
I see you.
Aslı.
Oha!
<laughs> Oğlum. Lan.
Takla attılar.
Where are you?
Bastı çıkıyor.
Granny, I'm hungry.
Granny diyor. Reklama girdik arkadaşlar. Ama çok komik. Reklam atlayalım. Arkadaşlar.
I see you.
Dediğim gibi arkadaşlar şu evin çatısına çıkmak ondan sonra şuraya atlayasanız da. Oo, ne şarkıya bakın lan. Ne biçim şarkı o?
Havuz olmuşlar.
I'm going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun.
Ana.
<laughs> What is it? What is it, huh? Get in here, you little bastard!
Bu da Türk dondurmacı Granny.
What is it? What is it, huh?
<laughs> Ver. Verse.
Ona bak lan, help yazmış oraya.
Play hide and seek.
Aa, ne diyor? Çıplak.
Çıplak değil o. Kıyafeti öyle.
See you.
Ha, çıplak zannettim.
Granny diyor, atlıyor. Şarkı söylesene bir daha lan dedi.
You want to play?
Yeah.
Mama hala açmaya çalışıyor.
What is it? What is it, huh?
Açtın oldu mu?
<laughs>
Ne?
Where are you?
Aha! Granny, you want to play?
Okay, well,
You want to play?
don't you want to try my delicious ice cream? Hmm? <laughs>
Hediyenin içinde bomba mı var ki?
Oh, my plan is going.
Granny'e bak lan aşağı gelmiş.
What is it? What is it, huh? Is anybody watching? Is anybody looking? Hmm?
Vardı orada.
Granny! Oh, hello.
Tövbe yarabbim.
<laughs>
Ne yapıyorlar lan onlar?
Arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Bay bay.